Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 531. Madde başlık gerekçe TMK 531. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 531. maddesi şu şekildedir. Vasiyet şekilleri. Madde 531 Vasiyet, resmi şekilde veya mirasbırakanın el yazısı ile ya da sözlü olarak yapılabilir. Başlık. TMK 531. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 3. Kitap, Miras Hukuku 1. Kısım, Mirasçılar 2. Bölüm, Ölüme Bağlı Tasarruflar 4. Ayırım, Ölüme Bağlı Tasarrufların Şekilleri. Madde başlığı şu şekildedir: Vasiyet şekilleri. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 531. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 478. maddesini karşılamaktadır. Madde, kısmen ifade değişikliğiyle yeniden kaleme alınmıştır. Hüküm değişikliği yoktur. Son düzenleme tarihi 2 Nisan 2021 14.20. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.